Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün günlerden Perşembe. Normalde biz bugünlerde biliyorsunuz yayın yapmıyoruz fakat özel bir yayınla karşınızdayız. Bugün çok özel bir misafirimiz var çünkü. Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Sayın Akif Özkaldı bizlerle birlikte olacak bugün. Ve Türkiye'nin su durumundan konuşacağız. Biliyorsunuz çok tartışılan bir konu. Türkiye su fakiri bir ülke mi değil mi? Bunun dışında 29 Mart'ta ilki gerçekleştirilen Su Şurası'nı konuşacağız ve bu şurada neler konuşuldu, ne gibi kararlar aldı bu konuda da bilgi alacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Önce kısacık bir tanıtım filmimiz var. Arkasından hemen sohbetimiz başlıyor.
Su, hayatın kaynağı, toprağa bereket, evlere enerji, canlılara hayattır. Su kaynaklarının korunması, geliştirilmesi ve yönetilmesinde ülkemizin öncü kuruluşu olan Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde hizmet veren Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün misyonu, ülkemiz su kaynaklarını bilim ve tekniğe uygun olarak kullanıma sunmak, sürdürülebilir esaslar dahilinde geliştirilmesini sağlamaktır. Devlet Su İşleri şimdi de yeraltı suyu suni besleme ve yeraltı barajları konusunda lider olmaya hazırlanıyor. Yerinde ve derinde depolama. Yeraltı sularının kaynağı yağışlardır. Yeraltı suyu besleniminin yağışla karşılanamadığı sahalarda, yeraltı suyunu rezerv ve kalite açısından korumak maksadıyla yüzey sularının depolama, süzdürme ve enjekte edilme teknikleriyle yeraltı suyuna iletilmesine suni besleme denilmektedir. Yeraltı barajı ise yeraltı suyu akımına karşı geçirimsiz bir perde oluşturmak suretiyle suyun geçirimsiz birim üzerinde bulunan akifer içinde depolandığı yeraltı mühendislik yapısıdır. Özellikle taneli sığ akiferlerde vadilerin daraldığı yerlerde inşa edilmektedir. Yeraltı barajları ve yeraltı suyu suni besleme projeleri kırsal kesimdeki insanlara daha kaliteli ve sürekli su sağlaması açısından çok önemlidir. Bununla beraber yeraltı barajları ve yeraltı suyu suni besleme projelerinin önemli özellikleri şunlardır. Yerüstü barajının jeolojik ve jeoteknik yönden yapılamayacağı yerlere yeraltı barajı alternatif olarak düşünülebilmektedir.
Yer altına inşa edildiğinden ve kamulaştırma ihtiyacı yok denecek kadar az olduğundan yatırım daha ekonomik olmaktadır. Buharlaşma ve kirlenme olmadığından su miktar ve kalite kaybı söz konusu değildir. Yağışla gelen tatlı suların deniz ve göl gibi tuzlu sulara karışmasının önüne geçerek suni süzdürmeyle yeraltı suyu rezervinin artırılması, yağışların azalması ve kullanımının artmasına bağlı olarak düşen yeraltı suyu seviyelerinin yükseltilmesi. Tarım ve Orman Bakanlığımızca hazırlanan Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız 2023 yılı eylem planı kapsamında inşa edilecek olan 100 yeraltı barajıyla 40 milyon metreküp suyun depolanması hedeflenmektedir. Depolanan bu suyla 600 bin kişiye içme suyu sağlanabileceği gibi 60 bin dekar arazinin sulanması da gerçekleştirilebilecek ve yıllık 45 milyon TL net gelir artışı sağlanacaktır. Vatan için vatan sevgisiyle, 100. yıla yakışan 100 eserle. Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü çalışıyor, Türkiye gelişiyor.
Su kullanımını anlatan bu güzel tanıtım videosundan sonra hiç vakit kaybetmeden sohbetimize başlıyoruz. Bugün Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Sayın Akif Özkaldı bizlerle birlikte. Bakan Yardımcım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi ayırdığınız için. Ama sizinle konuştuklarımız bizim için çok değerli. Hem Çevre TV olarak hem de çevreyle bu kadar ilgili izleyicilerimiz varken sizlerden aldığımız bilgiler bu anlamda bizler için son derece değerli. Çok sağ olun. Şimdi şöyle yapalım, ben hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Öncelikle mevcut su kaynaklarımızı soracağım. Çünkü son yılların en çok tartışılan konularından bir tanesi. Biz su fakiri bir ülke miyiz yoksa suyumuz yeterli midir?
ederim. Deniz Hanım, ben de size ve Çevre TV izleyenlere iyi günler diliyorum öncelikle. Hayırlı bir yayın olsun inşallah.
İnşallah.
Biz öncelikle tabii ki su fakiri bir ülke miyiz? Buna bir açıklık getirmemiz lazım. Hemen su zengini bir ülke değiliz. Buradan başlayalım. Neden? Yıllık ortalama alansal olarak baktığımızda 574 milimetre yağış alıyoruz. Yani yağışlarla başlamak lazım. Yağmur ve güneş. Ülkemiz yarı kurak bir coğrafyada, dolayısıyla yağış çok yüksek değil. Peki bu yağışı aldıktan sonra bunun ne kadarı biriktirilebiliyor? Biz ne kadar kullanabiliyoruz? 450 milyar metreküp yağışa denk gelen bir var. Bu 450 milyar metreküpün biliyorsunuz tamamını kullanmak mümkün değil. Bir kısmı yer altına süzülüyor.
Evet.
Bir kısmı Diğer ülkelere gidiyor. Bir kısmı buharlaşıyor. Yeraltı su kaynaklarını vesaire. Tüm bu kayıpları da düşündüğümüzde yılda bizim kullanılabilir 112 milyar metreküp suyumuz var. Bunun 94 milyarını ancak yerüstü su potansiyeli olarak kullanabiliyoruz. 18 milyar metrede yeraltı suyu potansiyeli olarak kullanıyoruz. Bu 112 milyar metreküpün suyun da bugün itibariyle 57 milyar metreküpünü kullanıyoruz. Yani yaklaşık tamamını değil. Aslında fazlası ama tamamını değil. Bu kullandığımız 57 milyar metreküpün de %77 büyük bir oran sulamada 4 milyar metreküp, 13 milyar metreküpünü de içme kullanma ve sanayi suyu olarak.
Evet.
Peki su zengini bir ülke değiliz. Bunu neye göre söylüyoruz? Rakamlara bakacak. Dünyanın yarı kurak bir bölgesinde bulunmuştuk.
Evet.
Bu kullandığımız suyu oranladığımızda 1300 metre düşmekte kişi başına. Artan nüfusu düşündüğümüzde 2040 yılında 16 metrekübe düşmekte. Bu dünya standart su zengini olmadığımızı stresi hatta yaşayabilecek olduğumuzu gösteren önemli bir veridir.
Evet. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre toprağın, suyun, ormanın ve su yönetiminin birleştiğini görüyoruz. Şimdi tabii bunlar zaten birbirinden ayrı yapılar hiç değil ama bunları birleştirerek düşünmenin avantajlarını paylaşır mısınız?
Tabii şimdi biliyorsunuz 2018 yeni hükümet sistemiyle iki bakanlığı ve Su İşleri Bakanlığı ile Tarım Bakanlığı birleştirilince Hayvancılık Bakanlığı birleştirildi.
Evet.
Tarım Orman Bakanlığı oldu.
Evet.
Hangi konular bir araya geldi? Su geldi. Ormanla birlikteydi zaten. Toprak geldi. Sulama geldi. Efendim, en önemlisi gıda geldi.
Evet.
Artık gıdanın en büyük girdisi, en temel girdisi de biliyorsunuz su. Yani su olmadan tarımsal sulama olmadan da bitki çeşitliliği, dolayısıyla gıda güvenilirliğinin.
Su tabii.
Su canlıların en temel ihtiyaç maddesi. Özelliğin yanı sıra ekonomik bir değere sahip olan su, ikamesi de mümkün olmayan bir varlığımız, değerimiz. Yani başka kaynaklarla ikamesi mümkün ama suyun başka bir
Evet.
Tabii iki bakanlığın birleşmesiyle su ve toprak bir araya gelmiş oldu. Dolayısıyla bitki için gereklileri istediği zaman ve miktarda temin ederek toprakta bulunan besin elementlerinden yararlanmayı tarımsal üretimde ve artırmış olduk böylece. Ormanlar yönüyle hep ormanlar korunması, biyoçeşitliliğin korunmasının anahtarı.
Evet.
Ormanlarımız aynı zamanda temiz ve bol miktarda su de kritik. Neden? Bir havzada ağaç diktiğiniz zaman, orayı orman haline getirdiğiniz zaman erozyonu da önlemiş oluyorsunuz.
Evet.
Bir baraja gelen engelliyor. Dolayısıyla ormanlar suyu filtre vazifesi görüyor, erozyonu azaltıyor, yağışları düzenli hale getiriyor. Aynı zamanda yeraltı suyu alanları dolduruyor. Dolayısıyla suyun hızını kestiğimiz için bunların tabii ki kuraklığa ve zaman zaman da sellerin etkisine de olumlu etkisi oluyor.
Evet.
Tabii ki suyun büyük yoğunluğunu %77 gibi bir oranlı sulamada kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunun disiplinin de sağlamada etkin ve verimli bir şekilde sürdürülebilir hale gelmesi birlikteliğin çok büyük önemini ortaya çıkarttı. Artık bitkinin ihtiyaç duyduğu tutun da hangi alanlarda hangi bitki lazım derdi hep biz. Su tarımı da bu su varlığımızın bolluğuna veya göre planlayabiliyoruz. Böylece suyu, tarımı, ormancılığı ve biyoçeşitliliği hep de Tarım ve Orman Bakanlığı.
Evet. Sayın Bakan Yardımcım, bu bilgiler çok değerli. Sizinle hem kuraklığı hem su şurasını da konuşmayı çok arzu ediyoruz. Fakat teknik bazı sorunlar yaşanıyor. Bu teknik sorunlardan dolayı bu verdiğiniz çok değerli bilgileri biz almakta biraz güçlük çekiyoruz. O yüzden sizden başka bir gün için bir yayın sözü rica edeceğim. Çünkü gerçekten paylaştığınız bilgiler son derece değerli. Su şurası da oldukça merak uyandıran bir konu. O nedenle başka bir gün için sözünüzü rica edeceğim. Bugünlük maalesef noktalamak durumunda kalacağız.
Peki, peki, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Oldu.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler.
İyi günler. Evet efendim, maalesef böyle yayınlar yaptığımız zaman teknik sorunlar nedeniyle yayınlar bölünebiliyor. Bazen çok iyi bir bağlantı kurduktan sonra bağlantıyı kaybedebiliyorsunuz ama sözümüzü aldık çünkü su şurası oldukça önemli bir konu. Su önemli bir kaynak ülkemiz için, toprağımız için, ormanlarımız için. Bu su için yapılan çalışmalar nelerdir? Tekrar Sayın Bakan Yardımcımız AKİF ÖZKALDI yayına bağlandığında bu bilgileri kendisinden alacağız. Bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.